Hello.
Hoş geldin.
Hoş bulduğum bir Umut'a uğradım. Size de bakayım dedim. Ne yapıyorsunuz?
Ay çok zahmet oldu. Tabii senin arkadaşların herkesten önce gelir.
Ha, sen bana hala triplisin değil mi? Ama bak benim hiç trip çekecek halim yok vallahi. Gel öpüşelim barışalım.
Alev sırnaşma. Ay Alev yapma sırnaşma hadi.
Ama Sönmez Sultan. Doğurdun artık. Atsan atamazsın, satsan satamazsın. Ne yapacaksın? Kaldın mı başına?
Ay vallahi seni bir pataklarım.
Ay pataklasana be. Zaten yapmadığın şey değil. Gerçi gül de bitmedi ama.
Vallahi sen çok şımarık bir kızsın, çok.
Ay birimizin öyle olması lazım. Baksana herkes ankastre buzdolabı gibi. Sen hariç. Sen öyle değilsin.
Neyse bu kadar gerginliğin içinde gülüyoruz en azından.
Evet, çok şükür.
Aa, ne oldu yine?
Sana bahsettim ya Nursema olayından telefonda.
Ha evet.
Nursema'yı hastaneden Doğa kaçırmış. Pembe Hanım müjdeledi.
Ha. Aman iyi yapmış.
Bak. Görüyorsun değil mi ne kadar normal karşılıyor. Sen de bir tepki bekliyorsun bundan.
Ya hadi sen müstakbel kocanı ara. Bu akşam eğlenmeye gidiyoruz.
Nereye?
Umut'a destek olmaya biraz müzik dinleyelim ya.
Ay bilmiyorum Alev şimdi. Ömer kabul eder mi akşam akşam böyle bir şeyi? İster mi yani bilemedim.
Sen istersen o da ister. Hadi sor bir sen.
Tamam birazdan mesaj atarım.